Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videodan geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yalıçap Çapkını dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Kazım Hava mafya tiplerinin Ferit'i uyarırken konuşmanın için etmesiyle Kazım Deli'dir ve Mahoya güzel bir kafa. Yüzde var başlarsa da insanın kendi olduğunu duymasın da şoka girecektir. ve bunu nasıl yaparsın da hediye kazacaktır. Ferit'le Kazım'ın durumu iyi olacak. Ama Kazım ciddi de bir geçirecek. Çünkü hiç verminin ikisi de Kazım'a geçmiştir. Mermilerden bir tanesini Ferit Arkadaşlar bu videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.